Evet beyler, bütün karakterlerimizi açtık. Gördüğünüz gibi 8 karakterimizi açtık ve partimiz 1 mage, 2 priest, 4 tane warrior ve 1 tane asastan oluşmakta. Karakterlerimizi dizdik. Şimdi bu seri sıfırdan serisi değil arkadaşlar. Bu seri karakterlere item koyup ondan sonra koyduğumuz itemlerle farm yapıp karakterlere sabit item koymak. Şu an karakterin hiçbirisinde sabit item olmayacak. Elit takı falan da olmayacak. Yavaş yavaş yapacağız bunları. Farmladıkça, pazardan kazandıkça çarlara item koyacağız. Farmda ittifak canımızı sıkmadığı sürece bu seri devam edecek. Biz de kimseye gidip KS atmayacağız. Genelde boş slotlara takılacağız. Edebimizi bilerek takılacağız arkadaşlar. Bu seri sıfırdan serisi olmadığı için karakterleri şöyle bir itemle görelim arkadaşlar. Karakterlerin itemlerini gördük beyler. Bir de burada göstereyim. Üzerine hiç geçmeyeyim çünkü uzak banda olduğu için biraz bulanık. Arkadaşlar preslerimizde şöyle 7 radyant setlerimiz var. Belt of antilerimiz var. Birisi benim üzerimde, Mage'in üzerinde. Onu da şimdi aktaracağım. Daha sonra hatta buradaymış, pardon çok özür dilerim, aktarmışım bile. 7 radyant setleri var. Karnak 7'si var. Jut 7'si var. Belt of antileri var. Preslerimiz böyle. Warrior'larımızda 7 radyant set var. Birisinde 9 Art Slot var. Diğer karakterimizde 8 Warrior Imperial set var. 8 Superior War Sky var. Diğerinde 7 Radiant set var arkadaşlar. 9 ES var. Diğerine artı 7 Imperial set çekeceğiz. Çünkü Radiant set bulamadım şu an istediğim fiyattan. Onu bekletiyoruz arkadaşlar. Onun eline de şöyle bir over veririz. Artı 8. Over'ın AP'si kaç? Şöyle bakalım. Over'ın AP'si 194. Gunner'ın AP'si 186. O yüzden over'ı veririz. Over taksın. Gunner'ı boşta dursun. KS gelirse Priest'imin birisini STR'ye çevirebiliriz. Problem değil. Çünkü burada gördüğünüz gibi 8 set 9 setimiz de var. Leader setimiz var. 8 STR'si var arkadaşlar. İkinci sayfaya geçelim. Asasımızda şöyle gördüğünüz gibi sürede 3 parça kendi üzerinde artı 4 Ranger'ları var arkadaşlar. Mage'imiz itemlerini üzerimize alalım ve takalım. Hatta şöyle yapalım. Belt of Anti'ler bayağı düşmüş. Belt of Anti. Son antimizi de şuradan çekelim hemen. 148M. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Kime denk gelirse ondan alacağım eşyaları. Çok da beklemeyeceğim. Belt of Anti'miz şöyle setimizi dizdik. Artı 0 Chaos set 5 parça arkadaşlar. Elimize 7 razumuz nerede bizim? 7 razumuz olacak bir tane de. 7 razumuzu takalım. Şöyle 7 razumuzu da taktık. Şu an Mage'i biraz TP odaklı olacağım. O yüzden şöyle bir anklet takayım. Anti ve HP versin arkadaşlar. Mage'imiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7 Radiant HP seti var. Razu 7'si var. Üstüne Chaos seti var. Belt of Anti'si var. Ortası abi Dex ankleti var. Önemli değil. Buradan hem HP hem anti alıyoruz. Diğer karakterlerin itemlerini de gösterdim. Tek eksiği takı arkadaşlar. Onu da şöyle yapacağız beraber. Bunlara ne takısı yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Hani hepsine brother set mi çekeyim?
Ama Brawler setlerinde buyları çok düşük. Bakın buylarına bakın. Buyları çok düşük arkadaşlar. 17M buyları var. Selleri 30M küsür. Artı bilen 35M var. 70M buyu seli. Yani orada devasa fark var. Normalde ben videoya girer. Üzerinde işte mesela ortalama 3-5M olsa arasında bütün Brawler'leri pazardan çekmeyi düşünüyordum. Fakat absürt bir fark olduğu için arkadaşlar ben bunları artık yatarken buy kuracağım. İşte millet 17'ye kuruyorsa ben 18'e kuracağım. Açlığından düşüren olursa PM atacağım gibi gibi Brawler setlerimi öyle dizeceğim. Bunu direkt artılayabiliriz veya mesela ne kastık? 1-2 GB para kastık. Direkt bunun artı ikisini alabiliriz çarlara sırasıyla. Şu an direkt şey yapamayız. Warlord set yapamayız. Çünkü çar sayımız çok fazla. O yüzden Warlord set koyamayız arkadaşlar. Onu yavaş yavaş ilerleyen dönemlerde koyacağız. Şöyle gördüğünüz gibi neredeyse 4 GB tanesi. 4, 8. Bak sadece 4 karaktere. Sadece 4 karaktere artı 0 Warlord'dan kaç tane lazım? Hesaplayalım mı beraber? Sadece artı 0 Warlord set yaparsak ne kadar gidiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece 44 GB pendantlara gidiyor. 44 GB'yi unutmayalım. 400 çarpı 4 karakter var. 8, 12 tane lazım. 12 dediğimizde 48 GB burası. 48 artı 44. Totalde 92 GB çarpı 450 deseniz GB 41.500 liralık bizim Warlord set almamız lazım. Yani imkansız. Şu an o kadar yatırım yapamayız. Bunu yavaş yavaş yaparız. Warrior'larımıza Warlord set yapacağız arkadaşlar. Hedefimiz şu an o. Priestlerimize şöyle True Fatih mi True Fitih mi neyse <laughs> şu takılardan yapacağız. Yanlarına farklı bir takı yapacağız. Bundan 3 parça yapacağız. Diğer bir tane daha var. Yine şey veren, anti veren craft takısı var. Bir tane craftçı arkadaşa ben dedim ki kanka basıyor musun dedim. Musa basmayı bıraktım ama materyale getirirsen sana ücretsiz basarım kardeşim dedi. Bunların fiyatını hesaplarız. Almak mantıklıysa alırız. Basmak mantıklıysa arkadaşa materyalleri veririz. Hem mage'ime hem iki priest'ime bu craft setten yapacağım arkadaşlar. 5 parça. Mage'imizde şu an kalkan yok. Warlord kalkandan yapacağız arkadaşlar. Priestlerimizin şu an kalkanı yok. Jutke var bir tanesinde. Diğerinde Karnak var. Karnak satlık arkadaşlar. Ya buradaki itemlerin %90'ı satılık. O yüzden satılana kadar kullanacağım. Yani satıldıkça mesela bu satıldı. 5G falan farm yaptık. O karaktere hemen 8 var Sky koyacağız. Başka bir elit item alana kadar o 8 var Sky slot dönecek. Başka bir item satılım tekrar aynısını yapacağız. Yani farmladıkça karakterlere item koyacağız. Karakterler itemli olacak ama sabit itemleri yok. Sabit itemler olmadığı için her an karakterlerden item eksilebilir arkadaşlar. Güncel itemleri gösterdiğime göre şimdilik devam edelim. Char'larla ben bir DV'ye geçeceğim. Premiumlarını aktif edeceğim. DV'ye geçeceğim. DV'de bugün farm yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabileceğiz mi yapamayacağız mı hep beraber göreceğiz. Normalde şunu da baştan söylüyorum arkadaşlar, siz söylemeden. Galia'da farm Lunaskar'da yapılır arkadaşlar. Her yeri Lunaskar dönüyor. Yani Protean tarafında Lunaskar dönüyor. Bu yüzden bizim Protean'da farm yapmamız imkansıza yakın. Bunu biliyorum. Sadece karakterlerimin neredeyse 6 tanesi, 6 karakterim Protean olduğu için son 2 karakterim de Protean aldım. Deneyim olmadı. Irk basacağız. Irk değiştireceğiz. Öyle devam edeceğiz. Warrior'larımızın 2 tanesi hatta 3 tanesi 85'e 5. Bakın şurada gözüküyor ama çok küçük gözüküyor.
Bakın kasırga 85'e 5. Aser 85'e 5. Ben deliyim 85'e 5 arkadaşlar. Bir tanesinde 16 relik var. Bir tanesinde 17 relik var. Diğer iki karakterimde herhangi bir relik yok arkadaşlar. Onlar da relik alacağız. İşte preslerimize relik almayız ama asasımıza relik alacağız. Asası da açıkçası kendi asasımı koydum. 85'e 5 gitsin yavaş yavaş diye. Yavaş yavaş o karakterde 85-5'e gitsin diye uğraşıyorum arkadaşlar. Şimdi Belt of Anti'mizi fullledik galiba. Az önce aldık. Şimdi karakterlerin hepsine ben STR ve HP set çekeceğim. Buradan STR ve HP set çekeceğim bütün karakterlere. Asasıma gerek yok. Asasımın takısı dolu. Önce STR'leri halledeyim. Ben bunları çekeyim. Karakterlere dağıtayım. Daha sonra DV'de görüşürüz. Beyler bu arada şöyle gördüğünüz gibi etkinlik vardı. Ben bunları almıştım hepsini kullanırım diye. İyi ki de almışım. Gördüğünüz gibi 250 HP, 300 defans ve can mana veriyor. Bunları kullanacağız. Heroism Scroll bile var. XP önemli değil ama biz şunları üzerimize çekelim. Bunları farmda kullanırız bol bol. Üstüne çarlara şu an farm premium çekiyorum. Beyler şöyle presslere biraz vitality aldım idarelik. Craft karakter yapana kadar ama pazarda da başka kaldı mı? Aha bir tane daha gelmiş. Bunu da çekelim. Kaç parça oldu? Bir tane pressimde ring gördüm. Oradan geldi aklıma. Ya burada şey yok böyle. Orta segment def takı yok. Şuna bak, bunlar bile pazarda yok yani. Bunları kırıyorlar arkadaşlar. Satılmıyor diye kırıyor arkadaşlar. Tekrar yazalım. Vitality yok. Ve STR takı da yok arkadaşlar. Normalde bir sürü olur. Craftçılar mı alıyor bilmiyorum. Az önce full gezdim bulamadım. Şimdi var mı bilmiyorum. HP var. HP var. Health bonus hep. Aha STR gelmiş. Çek abi. Bu arkadaşlardı galiba. Bir tane daha STR buldum. Health. Aha bir tane daha STR buldum. Ulan az önce hiçbir tanesi yok daha. Ne takacağım diye kara kara düşünüyordum vallahi. Abi fazla olsa bile alacağım. Sıkıntı yok. Kaç tane çekmem gerektiğini inanın bilmiyorum. STR küpeleri de çek. Bunların PM'sini alayım da. Eğer kalmazsa bu arkadaşlara PM atarım. Kanka varsa trade'den ver derim. Ya beyler ben bunlardan alacağım ya. Bu çok düşük biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bunlardan çekiyorum ben. Bu niye sürekli geliyor ya? Bilgisayarda virüs mü var ne? 1 2 ring 3 ring. Şurada 4 ring. Bugün BF var. BF olduğu için bugün slotlar boş olacak. Şöyle bir eğer. Oğlum bir kapan lan. Senle mi uğraşacağız? 2 3 4. Tamam. Şimdi de pendant alacağız. Pendantlara ellem olması lazım. 4 tane pendant alacağız. Bu arkadaşlardan çekelim. Bazı arkadaşlar diyecek kanka PM atıp 2 M ucuz alsana falan diyecekler. Yani hiç beklemeyelim. Kaç tane aldık lan pendant? 3 mü aldık? Üzerimde para da kalmadı. Hah 4 almışım tamam. Şunları da çekeyim. Tamam. Olmadı 1-2 GB daha çekeyim ben üzerime. Çünkü şey eksik. Aa GB'ye gerek yok. Eğer eksik sadece. Şunları bir aktarayım ben eksiklerimi kontrol edeyim. Şurada bir çar düşmüş bu arada. Sen niye düşersin? Ha ben mobilden mi girdim? Ha ton attırdım ben buna. Doğru. O çarı çekelim. Ha 9 golden satıldı arkadaşlar. 9 golden satıldığı için onu teslim ettim. Ona çara bir tane dagger ayarlamam lazım şimdi. Şöyle 9 golden koyar koymaz gitti anasını satayım. Assassin takıları full. Eline bir dagger lazım. Warrior'ların hepsinin takısı eksik. Priest'lerin takısı eksik.
Zırhları bazılarının kalıcı. Mesela Radiant setler kalıcı arkadaşlar. Imperial set 8 kalıcı. Buna 7 set çekebildim. Pazarda 8 yok. Olanlar da çok pahalı. İstediğimden pahalı. Priestlerin bir tanesinin Radiant'ı emanet. Diğeri bizim. Karnak Shield bizim ama satlıkta. Jutke bizim. Sabit kalacak. Hani karakterler yarım yamalak. Yarısı satlık eşya. Yarısı sabit eşya. Çok az da bir emanet eşya var. Bu arada eldeki eşyalardan 9 ES ile şey, bir dakika. Over da emanet. Over, ES ve Superior War Sky satırcının. Sadece burada Art Sword bizim. Biz ES'yi sattık çünkü bir an ES'de benim gibi geldi de ben ES'yi sattım, doğru. Neyse sıkıntı yok. Şunları ben bir aktarayım. Eksik ne kaldı bir bakayım. Şu karakterimize bir tane ring, bir tane set vereceğiz. Bir tane de pendant vereceğiz. Tamam, bu char tamam. Bunu kabul edelim. Oo, Brother setin bu arada arkadaşlar 3 parça takarsanız %3 moblara fazla vuruyorsunuz. Ben onu bilmiyordum. Bak takınca öğrendim. Şu karaktere de şunları verelim. Şundan da bir tane verdik mi? Tamam. Buna iyilik ayarlayacağız arkadaşlar bunlara. Hatta son verdiğim çarda bir tane fazlaymış. Onu aldım. Onu buna aktaracağız. Bu çara da aynı şekil birer tane verdik mi? Son karaktere de şunları aktaralım. Tamam. Onda da bir tane küpe varmış arkadaşlar. Full artı full oldu çarlar. Bunlara belt alacağız. Bir de belt ne var elimizde bakalım. Oo, STR 9 arkadaş 200K'ya koymuş. Alalım. Astım ama amino asit miydi?
Ne? Amino asit.
Amino asit.
Bastım amino asidi abi diyor.
Arkadaşlar STR belt kalmamış. Bunlardan aldım. Bunların STR'si baya baya bir düşük gördüğünüz gibi ama biraz HP veriyor. Dursun bunlardan. Beyler şöyle diğer presimiz nerede bizim? Şurada. O prestimize de bir tane karnak 7 ayarladık. Şöyle buna da karnak 7'sini verelim. Güzel oldu. Tamam, onu da taktık. Çarlar şu an hazır abi. Muazzam oldu. Farmını ben merak ediyorum. Umarım siz de merak ediyorsunuzdur. Çünkü birazdan BF var ve slotların çoğu çoğu boş olacak. Biz de slotlara çökmeye gideceğiz arkadaşlar. Mage'imizde gelenlere staffla vurup yönlendirmeye çalışacağız. Ama Mage çok az vuruyor. Ben denedim. 500-600 vuruyor arkadaşlar. 500-600 ile herhangi bir atam kesemeyiz. O yüzden Mage'i ben tank yapacağım. Şimdi geçelim şu Asas'a bir tane daha dagger ayarlayalım. 8 şey varmış boşta. Dark Mamba varmış arkadaşlar. Gidelim onu alalım. Üstüne de 1-2 GV alalım. Çünkü şu kasırga nerede? Şu yok. Gladiator. Gladiator'un hiçbir skill açık değil. 85 skill açacağım. Ondan sonra hazırız arkadaşlar. Char'larda pot mana sıkıntısı yok. Bu char'da var mı bilmiyorum. Bir bakayım hemen. Bu char'da yok arkadaşlar. Bu char'dan almamışım. Diğer char'ların neredeyse hepsinde bir tanesi hariç. Onu da yan char'la aldım yanlışlıkla. Bir tanesi hariç hepsinde biner tane can, biner tane mana var. Oyun yönetimi tarafından etkinlikte gönderilmiş. Ben de Char'lar pazardayken almışım. Ne ara aldım hatırlamıyorum ama almışım. İyi yapmışım. Duruyor onlar. Onları kullanacağız. Hepsinde Repair Hammer falan var. RPR Hammer'ların da hepsi şeyden geldi. Farm Premium'dan geldi. Char'ların hepsinde Farm Premium var. Bunun Farm Premium niye gözükmüyor abi? Ben buna da kırdım Farm Premium. Abi Farm Premium niye gözükmüyor? Ulan biz bu Farm Premium'u kırmadık mı yoksa? Bir saniye. Hediyeler de boş. Abi hediyeler de boş. Aa, kırmamışım. <laughs> Ulan var ya. Bunları hemen kıralım. Buradan Repair Hammer ve Magic Puppet'larımız da geldi yeterince. Onları da hemen kıralım. 6 saat falan farm veriyor galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bugün farmı bedavaya getirdik diyebiliriz. Beyler DV'ye geçtim. Slot'a oturdum. Slot kapandı. Global DV açıldı. 2 gün açık kalacakmış galiba.
Global DV'de şöyle bir şey var. Klanlar çok zorlamıyor. Çünkü her şeyden olduğu için, her ırktan olduğu için, her server'dan olduğu için klanlar düzenli farm atmıyor. Arada boş yakalayabiliriz ama şöyle bir sıkıntı var. Bütün asaslar, yani 3 server'ın çakal asasları slot slot geziyor arkadaşlar. Parti kuruyorlar. Bakalım nasibimizi alacağız mı, kasabileceğiz mi? Hepimiz hep beraber göreceğiz. Burada şöyle bir aksilik oldu. Premium pot gelmişti ya arkadaşlar, hediye. Onun süresi dolmuş. Bütün çarlardan silindi. O yüzden gittim çarlara pot falan aldım. Kimisinde 400, kimisinde 500 tane var. Sıkıntı şu. Şimdi pot biterse buradan DV'ye geçmek zorundayım. Hem mage'le hem o karakterle. Yani parti tamamen durdurmam lazım. Sadece denemelik slot var mı diye bakmaya geldim. Daha sonra Madonna o karaktere pot aktarıp tekrar gelmem lazım. Çünkü global DV'de biliyorsunuz trade atılmıyor arkadaşlar. İşimiz biraz zor. Keşke o tedarikleri yapıp da gelseydim ama geçtikten sonra fark ettim. Hadi bakalım ben geçeyim, bir slot tutunabileceğiz mi tutunabileceğiz mi hep beraber göreceğiz. Şu an her yerde bak Mantis'ten adam gelmiş, burada farm atıyor, görüyor musunuz? Bak Mantis'ten gelmiş, toplacılık mı yapıyor? Yok. Şu arkadaş Galia'dan gelmiş. Herkes birleşmiş. Bakalım bir slot bulabileceğiz mi? Bulursak da farm atabileceğiz mi? Hep beraber göreceğiz. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi tekrardan karşınızdayım ve gördüğünüz gibi Luna Scar'ım, Protean değilim. Bunu neden yaptım? İlerleyen videolarda göreceksiniz zaten. Şu an ilerlemiş sahne izliyorsunuz. Belki bir gün, belki 3 gün, belki 5 gün, bunu hep beraber göreceğiz. Şöyle bankamızı açalım, size bir şey göstereceğim ve bir duyuru yapacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Envanteri gördüğünüz gibi şurada bir tane Exalted Set kalmış. Şöyle açtığımız arkadaşlar burada kaç 8 adet Rogue Radiant, 5 parça Warrior Radiant, 4 parça da Mage Radiant kastığımızı görebiliyorsunuz. Ama bu sahneleri görmediniz çünkü bu sahneler bir sonraki videonun sahneleri arkadaşlar. O videoyu da kaçırmamanızı öneririm. 2 veyahut da 3 günde garanti bir Rise Online 8 bilgisayar DV farm videoları gelecek arkadaşlar. İstikrarlıyız, yapacağız. Kendime güveniyorum. Ne kadar zor olsa da tek kişi 8 karakterle uğraşmak. Uğraşacağız arkadaşlar. Bu karakterlerin hepsine eşya koyacağız. Mage'imize değişiklik yapacağız. Asasımızda, preslerimizde kombini komple değiştireceğiz. Hani öyle söyleyeyim size. Çünkü oynadıkça, bir şeyler denedikçe yeni şeyler görüyoruz ve onu denemek için para biriktirmemiz gerekiyor. Warrior'lara yeni eşyalar alacağız. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Yani şurada baktığınızda 8, 16, 24, 32, 40, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 100 yani 11 GB civarı bir para var. Daha ekstra hariç yan karakterin üzerinde de eşyalar var. Onların hepsini zaten görüyorsunuz. 11-12 GB kasmışız bile. 3-5 GB daha kastığımızda mesela bir karakterin eline Sea King alabileceğiz. Sea King denemelerimiz oldu, upgrade'lerimiz oldu, kumarlarımız oldu. Bunların hepsini zaten bir sonraki videoda göreceksiniz. Şimdi neden göstermiyorum? Video yeterince uzun oldu. Giriş videosu diye bunca şey yaptık ve yani giriş videosu için bu yeterli arkadaşlar. Daha fazlası serinin ilerleyen bölümlerinde zaten yer alıyor. Düzenli takip eden arkadaşlar hangi itemin nereden geldiğini rahatlıkla görebilir. Yani bir sıfırdan serisi değil bu. Elimizdeki eşyalarla farm atıp karakterlere sabit eşya koyma serisi arkadaşlar. Hem para kazanacağız hem karakterlerimizi dizeceğiz. Güzel bir seri olacağına eminim.
Bir de şöyle bir şey yapalım. İlk serinin hatırına bu videoya yorum yapan ve beğenen bir arkadaşımıza Farm Premium hediye edelim. Ekstradan biliyorsunuz ki Nightpin'in 50 bin liralık bir çekilişi var. Orada kesinlikle katılmayı unutmayın. Nightpin'e üye olmayan arkadaşlar için aşağı bir referans numara bıraktım. Oradan üye olabilirsiniz. Ekstradan hali hazırda üye olan arkadaşlar varsa referansına kesinlikle beni eklemeyi unutmasınlar. Çünkü referanslara özel Nightpin'den de çekilişler yapacağız. Biliyorsunuz yıllardır ben aktif veya inaktif devamlı Nightpin'i kullanıyorum. Bunun en büyük sebebi arkadaşlar seri ve güvenilir olması. Zaten videolarımda da bol bol yer veriyorum. Hani Nightpin güvenilir değil diye bir insan karşıma çıkamaz. Çünkü Nightpin'in yöneticileriyle, kuran arkadaşlarla, sermaye bağlayan arkadaşlarla ben birebir evlerine kadar gidip misafirleri olup onlarla beraber kalmışlığım bile var. O yüzden saygım ve sevgim sonsuz arkadaşlar. Yıllardır orayı kullanıyorum, orayı öneriyorum biliyorsunuz videolarda. Neyse, dediğim gibi Nightpin'deki çekilişe katılmak için referans numarasından üye olabilirsiniz. Ekstradan benim de şahsi olarak yaptığım bu videoya özel Farm Premium çekilişi var. İçinizden bir kardeşime Farm Premium hediye ediyorum. Haydi bakalım ilk bölüm böyle olsun. Bakalım ikinci bölüm geldiğinde nerelerde farm yapmışız, ne kadar farm yapmışız, kaç saatte kaç drop alabilmişiz. Yani şu bankayı gördüğünüzde bol bol DV'de vakit öldürdüğümüzü görmüşsünüzdür. Hani başka slotlara gitmeden devamlı, çünkü şu an en iyi farm Radiant Farm'ı benim için. O yüzden Radiant Farm yapmaya çalıştım. Hangi slotlarda ne kadar kasmışız, kaç saat durmuşuz, kaç drop almışız. Bunların hepsini siz göreceksiniz zaten. Haydi bakalım ben kaçıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.